Nutrihome Akademi tarafından düzenlemiş olan fonksiyonel beslenme eğitim kampında sizleri neler bekliyor?
Tabii ki ilk akla gelen konu bağırsak geçirgenliği, eliminasyon protokolleridir. SIBO ve SIBO'da beslenme yaklaşımlarını konuşacağız. Histamin intoleransı, mitokondriyal disfonksiyon bizim konu başlıklarımız olarak karşımıza çıkacak.
Hücresel yaşlanma, oksidatif stres veya telomer uzunluğu gibi konuları fonksiyonel beslenme perspektifinden ele alıyor olacağım.
Alerji, burun akıntısı, migren, sedef gibi problemlerle karşı karşıya kalıyoruz bu son dönemde. Yapılan araştırmalar bunun sadece bir alerjik reaksiyon değil, histamin metabolizması, mikrobiyotayla yakından ilişkili olduğunu gösteriyor.
Yine endometriozis, polikistik over sendromu, östrojen dominansı gibi sağlık problemlerinde bütüncül fonksiyonel olarak çalışmak bizim için çok kritik.
Sistem biyolojisi, fonksiyonel tıp beslenme esasları ve felsefesi ve kişiye özgü diyet planlamalarını birlikte inceleyeceğiz.
Eğer bağışıklık sisteminin nasıl çalıştığını anlayabilirsek sadece otoimmün hastalıklar değil, kronik yorgunluktan kilo yönetimine kadar birçok problemi çözebiliriz.
Vaka analizleriyle öğrendiklerinizi birlikte pekiştireceğiz.
Nörogelişimsel bozukluklar ve alerjik hastalıklar sadece çocukluk dönemiyle sınırlı kalmıyor. Fonksiyonel beslenmeyle birebir ilgili.
Bu ilişkileri öğrenebilmek ve bu hastaların tedavi planları hazırlanırken diyetisyenin rolü nedir, tıbbi beslenme planları nasıl hazırlanır öğrenmek istiyorsanız sizleri de eğitim kampımıza muhakkak bekliyoruz.